Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle self-perpetuating kelimesini öğrenmeye çalışalım. Bu kelimenin anlamı kendi kendini tekrar eden, kendi kendini yenileyebilen anlamına gelmektedir. Ve resimde gördüğünüz gibi diyelim ki bir endişeniz var. Ve daha sonra bununla ilgili endişelenmeye başlıyorsunuz. Belli bir müddet sonra aslında bu endişeye endişelendiğiniz için endişeniz daha da artıyor. Çünkü kendi kendinize endişeli bir halde olduğunuzu söylüyorsunuz. Ve bu şekilde kısır bir döngü şekilde devam ediyor. Yani bu endişelenme olayı kendi kendini yenileyerek devam etmekte. Başka bir örnekte sosyal medya kullanımıyla ilgili verebilir. Sosyal medyayı sıkıldığınız için, yalnız hissettiğiniz için kullanıyorsunuz. Daha sonra bu daha fazla kullandığınızdan dolayı daha fazla yalnız kalmaya başlıyorsunuz ve daha fazla